Herkese merhabalar. Bu videomuzda PFSense tarafında Traffic Shaper tarafını inceliyor ve uyguluyor olacağız. Öncelikle işlemlere geçmeden önce Traffic Shaper nedir? Bu konuya değinelim. Traffic Shaper aslında Türkçesine çevirdiğimizde trafiği şekillendirme anlamına gelmektedir. Fakat kısaca aslında bant genişliğini ayarlamamızı sağlayan bir özelliktir diyebiliriz. Peki neden kullanırız? İsminden de anlaşılacağı üzere trafiği limitlemek için kullanılır ve asıl amacı mevcut trafiği daha sağlıklı bir şekilde yönetmektir. Bant genişliği ne kadar mantıklı ve düzgün yönetilir ise maliyet de kolaylaşacaktır. Limit peki nasıl koyabiliriz? Limit aslında iki şekilde koyabiliriz diyebiliriz. Birincisi IP bazlı, ikincisi de port bazlı. Şimdi işlemlerimize geçelim. İşte PFSense tarafında bu işlemi yapmak için Firewall tarafında Traffic Shaper kısmına girmemiz gerekiyor. Bu kısma girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Limitler tarafına girdiğimizde New Limiter diyerek yeni bir limit oluşturmak istiyoruz. Burada bu limiter'ı oluşturmak için öncelikle mevcut oluşturacağımız limiter'ın aktif olabilmesi için buradaki Enable kutucuğunu tıklıyoruz. Burada bir isim verelim. Ne diyelim? Input Limiter diyelim. Öncesinde ben yazmıştım. Aynı şekilde bu ismi description tarafına da yazabilirsiniz. Sonrasında burada bant genişliği ile ilgili bizden bilgi istiyor. Yani nasıl bir limit koyacağız ve ne tür bir limit koyacağız. Şimdi burada örnek veriyorum. Asimetrik bir limit koyalım hattımıza. Mesela 10 megabit olsun. Burada bit, megabit, kilobit de seçebilirsiniz. 10 megabit dedik. Aşağı geldik. Burada herhangi bir başka yapacağımız bir işlem yok. Save dedik. Burada input limiter oluştu. Bir de output oluşturalım. Buna da aynı şekil output limiter yazalım. Ve aynı şekilde description tarafına da bunu yazalım. Sonrasında asimetrik dediğimiz için 10'a 2 olacaktır. 2 megabit olarak bir limit oluşturalım. Save diyelim. Burada hem input hem output limitlerimizi oluşturduk ve kayıt edelim. Burada limitleri oluşturduk diye bu limitler aktif hale gelmiyor arkadaşlar. Bu limitleri biz aslında bir profil olarak düşünebilirsiniz. Bir limit profili oluşturduk burada. Bunu bir yere uygulamamız gerekiyor. Uygulamadan bu limitleri göremeyiz. Şimdi öncelikle hemen tekrardan bir ana ekranımıza gelelim. Bu limiti biz LAN tarafına uygulayacağız. Öncelikle bu LAN tarafında benim bir hostum var. Bu host üzerinden bir limit testi yapmak istiyorum.
Evet, şimdi host tarafından mevcut hat kapasitemizi öğrenmek için bir speed test yapalım. Hali hazırda ne görüyoruz? Bunu kontrol edelim. Sonrasında ise limitleme ile bu işlemi sağlayabilecek miyiz? Buna bakacağız. Testimiz bitsin. Şimdi görmüş olduğunuz üzere 40 megabitlere 10 megabit gibi bir limit görüyoruz. Şimdi hemen host'u kenara alalım. Şimdi limitlerimizi oluşturmuştuk. Bunu iki şekilde uygulayabiliriz demiştik. Birincisi IP bazlı, ikincisi de port bazlı olarak. Şimdi bunu istersek bir IP üzerinden yani veya bir IP range, IP aralığına uygulayabiliriz ya da direkt portun içine uygulayabiliriz. Bu iki işlemi de kural bazlı yapıyoruz. Bunun için firewall tarafına rules kısmına giriyoruz. Buradan biz LAN tarafına uygulayacağız bu işlemi. Burada hali hazırda bir tane kuralımız var. Kuralımızın içine girelim. Test amaçlı kullandığımız bir kural. Burada ayrı bir kural oluşturmak isterseniz de zaten mevcut seçenekleri göreceksiniz. Burada protokol bazlı olarak isterseniz any, isterseniz de belli başlı TCP/UDP veya belli başlı protokol olarak da bir limitasyon uygulayabilirsiniz. Burada en aşağıya indiğinizde Advanced Options tarafında burayı display diyerek ek tabı açabilir. Buradan en alt kısma indiğinizde ise in ve out pipe tarafına biz bu limitleri uygulayabiliriz. Zaten bu şuradaki açıklamayı okuduğunuzda da size bu konuyla ilgili bilgi verecektir. Burada değinmem gereken sadece şu konu var arkadaşlar. Burada limitleri uygularken biz burada in tarafına out, out tarafına da in uygulayacağız. Ne demiştik? İşte 10 megabit download'ımız olsun, işte 2 megabit de upload'ımız olsun diye. Bunu neden böyle uyguluyoruz? Hemen şurada bir diyagramda bunu belirteyim. Şimdi burada analitik olarak düşünmemiz gerekiyor. Biz bu işlemi firewall tarafında yapıyoruz ve firewall tarafında benim host'ta göndermiş olduğum output, almış olduğum ise input. Fakat ben buna host tarafından bakarsam ise host tarafından firewall tarafına gönderdiğim output, aldığım ise input. Yani benim aslında firewall tarafından input olarak aldığım host'un output tarafına, host'un input tarafına ise benim output tarafım karşılık geliyor. Ne demiştik? İşte konumuza geri dönelim. Burada mevcut görmüş olduğunuz limitleri buraya uyguladık. Şimdi aşağı gelip bir save diyelim ve bu işlemi kayıt edelim.
Şimdi ne yaptık? Sadece kural içerisine girip en aşağıdan input ve output sadece kurallarımızı belirledik. Tekrardan host tarafından bu konuyu test edelim. Hemen şöyle hostumu geri aldım. Tekrardan go deyip bir speed test yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yani mevcut değerleri %100 olarak değil, mevcut kullanımın üzerinden bir speed test yapıyor. O yüzden de yaklaşık değerler bu şekilde. Şimdi tekrar yaptığımızda bu değerler mesela download kısmı ona yaklaşacaktır. Veya işte görmüş olduğunuz üzere upload kısmı da keza 2 megabit olmasa da işte 1.8, 1.6, 1.7 gibi değerlere yaklaşacaktır. Limitasyonumuz uygulanıyor. Şimdi hostumu tekrar kenara alacağım. Şimdi burada mevcut kuralımızda biz ne yapmıştık? En aşağı kısımda input ve output taraflarını uygulamıştık. Şimdi burada herhangi bir değişiklik yapmadan IP bazlı nasıl uygulayacağız onu göstereceğim. Şimdi burada firewall tarafında alias kısmına girdiğimizde burada IP, ports, URL ve all seçeneklerini görüyor olacaksınız. Burada IP kısmına add deyip bir örnek veriyorum. Ne olsun? Satın alma birimi olsun. Şöyle birimi diyelim. Bunu aynı şekilde geliyorum buraya description tarafına yazıyorum. Burada aynı şekilde buraya da yazalım. Burada tip olarak host seçiyorum. Burada network olarak da seçim yapabilirim. Port olarak da bir gruplandırma yapabilirim. Ama ben host seçeceğim. IP olarak da burada hostumun IP adresini yazacağım. Benim hostumun IP adresi 10.0.0.10. Bunu belli bir range aralığı da yapabilirim. Yani belli bir IP aralığı da belirtebilirim. Örnek veriyorum. Tire koyup 10 0 0 20 diyelim. Ve save diyorum. Formata kızdı. Hemen burayı silelim.
Ve kayıt edelim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada biz normalde 10.0.0.10 yazıp yanına da 20 yazmıştık. Tire koyup burada görmüş olduğunuz üzere PFSense otomatik olarak bu IP adreslerini yazıyor. Şimdi aynı şekilde kuralıma gelip firewall rule kısmına geliyorum. Tekrardan LAN tarafına geliyorum. Buradan kuralımın içine giriyorum. Ve burada source kısmına address or alias kısmını seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğimiz için ne demiştik? S'ye basacağım sadece. Otomatik olarak burada çıkarttı oluşturmuş olduğum grubu ve aşağı iniyorum. Zaten limitlerimi burada seçmiştim. Save butonuna basıyorum. Tekrardan değişiklikleri kaydetmesi için apply diyorum. Ve sonrasında tekrardan hostuma geri dönüyorum. Hostuma geri döndüğümde bu testi tekrar yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere hala aynı limitör uygulanıyor. Çünkü mevcut IP adresi range içinde benim hostumun IP'si var. Şimdi bu IP'yi bir de çıkarıp öyle deneyelim. Şimdi buradaki gruplandırma kısmına tekrar dönüyorum ve burada değişiklik yaparak sadece benim hostumun IP'si olan 10.0.0.10 IP'sini delete yapıp çıkartıyorum ve tekrar save ediyorum. Değişiklikleri kaydediyorum. Yani ne oldu? Bu sefer sadece 11 ile 20 arasındaki hostlara bu kuralı uyguluyor oldum. Şimdi buradan tabii biz kendi hostumuzu çıkarttık. Bunun içinde limitasyona takılmayacaktır. Ama limitasyona takılmadığı gibi firewall tarafından da geçmeyecektir. Çünkü bizim burada rule kısmında görmüş olduğunuz üzere LAN tarafında sadece bir tane kuralımız var. Ve bu mevcut kurala biz sadece source kısmına bizim hostumuz hariç IP adreslerini eklediğimiz için bizim hostumuzu buradan geçirmeyecektir. Bunun için buraya bir tane kural oluşturuyorum. Test amaçlı.
Burada LAN tarafını seçiyorum. Burayı da any olarak seçiyorum. Ve burada da source tarafına sadece kendi hostumu yazıyorum. Slash 32 olarak zaten bu adresi buraya ekleyecektir. Description tarafına da host to LAN diyelim. Save diyelim ve kayıt edelim. Şimdi hostumuzu alalım tekrar ve testimizi tekrardan yapalım. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir limitasyona vesaire takılmadan internete çıkabiliyoruz. Eğer ki IP grubu içerisinde bu IP'miz olsaydı tekrardan daha demin de test yaptığımız gibi limitasyona takılacaktır. LAN tarafını kontrol ettiğimizde ise mevcut trafiğin eklemiş olduğumuz kural üzerinden geçtiğini görebiliriz. Bu kuralın altta veya üstte olması önemli değil. Burada hiçbir şekilde limitasyona takılmayacaktır. Kısacası PFSense tarafında Traffic Shaper konusu bu şekildeydi. Siz de konunun başında bahsetmiş olduğumuz gibi Traffic Shaper kısmını kullanarak bant genişliğinizi daha mantıklı hale getirebilir, düzgün yönetebilir ve maliyetten de kaçabilirsiniz. Kısacası Traffic Shaper konusu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.